Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane indikatörle yine tabii ki price action'ı hiçbir zaman unutmadan iki tane de indikatör ekleyerek aslında işinizi çok daha kolaylaştıracak bir strateji göstereceğim size. E, lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. E, gerçekten e, oldukça kolay olduğunu ve çok güvenli hissedeceğinizi trade atarken e, biliyorum. Eğer bu indikatörleri doğru şekilde ve gösterdiğim şekilde kullanırsanız gerçekten çok güzel bir strateji. Şimdi hemen bu stratejiye bakmadan önce ilk önce şu iki tane indikatörümüzü göstereyim. İndikatörün ayarlarını da göstereyim. Bakın arkadaşlar, şimdi ilk önce göstergeler sekmesine gelip şöyle high low yesterday yazalım. Evet, bakın gördüğünüz gibi şu üste çıkan high low yesterday yazan indikatörü ekliyoruz. Sonra bunu silelim. Sadece şuraya S A R yazalım. Bildiğiniz çok popüler olan parabolic sar şu arkadaşlar. Zaten TradingView'un kendi sunmuş olduğu, yani herhangi bir e, yazarın modifiye ettiği değil, orijinal parabolic sar göstergesini de ekleyelim. Daha sonrasında high low yesterday yazan indikatörün ayarlarını şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şuralarda, yani bilmiyorum, ben bunu değiştirmiştim galiba. Siz aynı şekilde yapın. Yani varsayılan şekli olmayabilir bu. Yalnız burayı bir gün yapıyoruz. Daha sonra stile geliyoruz. Stilde de ben kendim şuraları siyah yaptım. Şunları da nokta şekline çevirdim. Benim grafiğim beyaz olduğu için arka planı daha net görebilmek açısından. Alt taraftaki tikleri gördüğünüz gibi hepsini kapattım. Bunlarla hiç işimiz yok. Zaten şuradaki tiklerin de bir önemi yok. Bunu kapatıyoruz. Sonra parabolic sar ayarlarına gelelim. Stili yine ben kendim e, görebileceğim şekilde kontrast bir renk yaptım. Gördüğünüz gibi burada bir turuncu renk yaptım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz grafiğinize göre. Girdiler kısmına gelelim. Bakın burada girdiler kısmını arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Burayı bu şekilde. Burası zaten varsayılan bu şekilde geliyor. Fakat burayı da değiştiriyoruz. Şunu da değiştiriyoruz. Ve bu şekilde aynı şekilde bırakıyoruz. Tamam, indikatör ayarlarımız bu kadar. Şimdi kısaca iki indikatörün e, grafik üzerinde sizlere ne şekilde yardımcı olduğunu zaten aslında çoğunuz biliyorsunuzdur ama yine de bilmeyenler için hatırlatayım. Şimdi High Low Yesterday indikatörü, bakın burada bir çizgi, böyle yatay bir çizgi oluşturmuş durumda. Bu bir önceki günün bir önceki günün en yüksek seviyesini temsil ediyor. Şurası da alttaki görmüş olduğunuzda bir önceki günün en düşük seviyesini temsil ediyor arkadaşlar. Hatta şöyle grafiği biraz çektiğimiz zaman Bakın buradan şuradan gelen bir yüksek seviye var. Şuradan gelen bir düşük seviye var. Bu, bu kadar basit yani hiç bunda bakın şuradaki seviye, bakın şu seviye burada temsil ediliyor, sizin karşınıza çıkıyor. Şuradaki en düşük seviyede bakın tam şuradaki en düşük seviyede burada karşınıza çıkıyor yatay bir şekilde. Bu kadar basit. E zaten tabii ben bu arada e, bunu on beş dakikalık grafik olarak açtım. Yine çok düşük zaman diliminde hani çok kısa vadeli, çok kısa vadeli gün içinde işlem yapabilmeyi sağlayacak şekilde bir e, zaman aralığından deniyoruz. Bunda öyle alt zaman aralığına inelim, üst zaman aralığına çıkalım falan gibi bir strateji değil. Bunda on beş dakika, beş dakika, otuz dakika neyse böyle e, kısa zaman aralıklarını kullanabilirsiniz. Yani parabolic sar göstergesi de bildiğiniz gibi kısa trendleri bize gösteren, burada artılar şeklinde, turuncu artılar şeklinde gördüğünüz çok kısa trendleri gösteren ve kırılımları gösteren bir indikatör bizim için. Bu da şimdi bizim işimize çok yarayacak arkadaşlar. Evet, şimdi bakın burada bir örneğimiz var. İlk önce birinci olarak stratejimizdeki kriterimiz ne olacak? Önce zaten burada artık olgunlaşmış bir yatay çizgi var. Yani oldukça ilerlemiş ve gün kapanışı artık gelmek üzere. Şimdi bir sonraki günün açılışına kadar gidelim. İlerleyelim. Evet bakın. Şimdi arkadaşlar şurada bir artık bir önceki güne gelindiğini ve bir önceki günün bir önceki günün açılışı en zirve noktasının şurası olduğunu görebiliyorsunuz. High low yesterday göstergesi en üst seviyeyi bize gösterdi. Ve en alt seviyeyi de, yani geçmişteki en alt seviyeyi de gösterdi. Bakın bu en alt seviye nerede? Tam şuranın en alt seviyesi. Yani burası bir likidasyon bölgesi belli. Ve en üst bölge nedir? O da tam şuraya denk geliyor. Hatta şu isimleri de kapatayım, gösterge isimlerini. Evet bakın şuradaki seviyenin de üstüne bir likidasyon olduğuna göre bakın orayı da bize işaretliyor. Şimdi artık bizim baz alacağımız yer buradaki en üst seviye ve şuradaki en alt seviye. Neden? Çünkü biz şimdi gün içi trade atmayı düşünüyoruz. Daha doğrusu bir işleme girmeyi düşünüyoruz. Şimdi ne yapacağız? Ee, burası artık bir likidasyon bölgesi olduğu için ve burada da high low yesterday indikatörü bize en tepe seviyeyi gösterdiği için fiyatın buraya bir temas etmesini bekleyeceğiz. Mutlaka temas etmesini bekliyoruz. Daha şimdilik parabolic sarla hiçbir işimiz yok. İlk önce e, yukarıya doğru temas gerçekleşmesini ve buradaki likidasyonun e, alınmasını, en azından bir miktarının alınmasını bekliyoruz. Şimdi sadece fiyatı izliyoruz. Fiyat ilerliyor. Mutlaka oraya temas olmalı işleme girebilmemiz için.
Bakalım temas. Evet, bakın. Şimdi şurada bir temas oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada haliyle bir likidasyon alımı gerçekleşti. Yani şu tepe seviyeye denk gelen yerde bir likidasyon alımı gerçekleşti. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gördüğünüz gibi bakın parabolic sar sürekli olarak yükseliyor. Şimdi bizim için parabolic sarın en son yükselen, yani fiyatın altında bulunan, yani yükselişi gösteren, e, parabolic sar bu arada arkadaşlar fiyatın altındaysa yükselişi gösterir, fiyatın üstüne çıkarsa e, düşüş eğilimini gösterir. Biz şimdi şöyle yapıyoruz. Burada yükselişi gösteriyor ya parabolic sar, fiyatın altında geliyor, geliyor, geliyor. En son, en son fiyatın altında oluşacak olan parabolic sar artı işaretinin altında bir kapanış bekleyeceğiz. Yani şimdi e, anlayacaksınız. Şimdi biraz daha gidelim. Bakın hala fiyatın altında, hala altında. Bu arada bir kez daha likidasyon alımı oldu şurada. Ve bakın artı, artı işareti. Şöyle biraz büyüteyim ekranı. Gördünüz mü? Parabolic sar bakın fiyatın artık altında değil. Üstüne geçti. Yani bir düşüş eğilimini bize göstermeye başladı. Fakat hemen buradan dalıyor muyuz işleme? Hayır, kesinlikle dalmıyoruz. Şimdi en son oluşan artı neydi arkadaşlar? Şuradaki değil mi? En son oluşan fiyatın altındaki, yani yükselişi gösteren en son artı işareti. Şimdi bundan tam bu artı işaretinin ortasından şöyle bir yatay çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Ve burası bizim için bir destek noktası, kırılmasını istediğimiz destek noktası. Tekrar eski şekline getirelim göz grafiğimizi. Şimdi biz üstlerdeki, üst taraflardaki likidasyonun artık alındığını ve artık market yapıcının üst tarafta bir işi kalmadığı için, yani sonuçta onun oradaki mamasını temizlediği için ve artık gözünü aşağıdaki likidasyona, yani şuradaki high low yesterday göstergesinin bize yatay olarak göstermiş olduğu buradaki likidasyona doğru saldırmaya çalışacağını öngörebiliriz artık. Çünkü yukarıdaki likidasyonları kısmi bile olsa zaten aldı. Şimdi bizim için artık bu yatay destek hattımızın kırılması lazım. Bakalım kırılacak mı? Hala kırılmadı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Destek hattımız da artık kırıldı. Artık ve parabolic sar zaten üst tarafta, yani üstünde, fiyatın üstünde olduğu için neydi? E, bize düşüş eğilimini gösteriyordu. Yani fiyatı aşağı doğru iteliyormuş gibi düşünün üstünde olduğu zaman. Hani o şekilde düşünürseniz daha kolay olur. Bu biraz daha aslında arkadaşlar e, orta ve giriş seviyesi trade atmak isteyen kişiler için çok daha e, pratik bir yöntem. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Geliyoruz buradan bu mum çubuğunun kapanış seviyesinden direkt hiç korkmadan İşleme giriyoruz ve stopumuzu nereye koyuyoruz? Buradaki High Low Yesterday'in ve parabolic sar göstergesinin artılarının üstüne doğru koyuyoruz arkadaşlar. Hedefimiz neresi? Ta buradaki gördüğünüz bakın yine High Low Yesterday'in bize gösterdiği en alttaki seviye. Şöyle de biraz uzatalım. Evet bakın bire beş, bire beş oranı bizim için artık hedef noktası burası. Çünkü üstte artık görece bir şekilde piyasa yapıcının hiçbir şekilde artık yukarıya doğru gitmeyeceğini öngörüyoruz. E giderse de stop oluruz. Hiç önemli değil. Bir sonrakinde zaten yine bire üç, bire beş, bire iki neyse yine alabiliriz. Aynı kriterleri denk getirdiğimiz zaman. Şimdi artık göstergelerle de işimiz kalmadı. Hatta temizleyelim grafiğimizi bakın. Bunları kapatalım. Çünkü en alt seviyeye de artık hedefimizi belirledik. Hatta biraz şunu şöyle uzatayım. Evet, şimdi normalde aslında e, böyle tabularla yaşayan insanlar burada yükselen trend var. Çünkü şuradaki mum çubuğunu falan görüyor ya. Burada yükselen trend var. Burada terse gidilmez, mutlaka yukarı e, trade atmak lazım falan gibi abuk subuk laflar söylerler. Şimdi bakın ben size bütün kriterleri tek tek gösterdim. Bu kriterleri eğer tutturduysanız şimdi buradan itibaren işlemin gelişimine bakabiliriz. Şöyle hafif, hafif ekranı daraltayım daha net olsun. Tabii bu aralarda hiçbir zaman artık e, göz, indikatörleri açmayacaksınız. Çünkü buralarda parabolic sar aşağı geçiyor olabilir, yukarı gidiyor olabilir falan. Onlar kafanızı karıştırır arkadaşlar. İşleme girdiğiniz andan itibaren göstergeleri kapatın ki sizi psikolojik olarak kesinlikle etkilemesin. Bakalım daha hala bakın işlem sürüyor. Artık aşağı doğru gelmeye başladı. Bakalım. Evet, galiba duralım bir. Sanırım hedefe geldik. Evet, bakın gördünüz mü arkadaşlar? Milimetrik bir şekilde bire beş hedefi vurmuş durumda. Hatta şurada bir kez daha çift tip oldu. Burada da geldi. Şurada da geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bunu nasıl e, tespit, yani bunun sağlıklı olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? E, yine tabii ki görece bir şekilde hiçbir şeyin kesinliği yok. yüzde yüz diye bir şey yok. Ama en azından sizler için e, daha rahatlatıcı bir şey. Bakın arkadaşlar, kriterlere yüzde yüz uyduğumuz için göstergelerin de bize gö- yol göstermiş olmasından dolayı bakın şurada işleme girdik değil mi? Sadece bizim riskli bölgemize şurada Çok hafif bir giriş oldu. Tekrar aşağı yığıldı fiyat. Sonra aynı şekilde bir daha geri çekilmeden sonra, yani şuradan gelip geri çekilmeden sonra tekrar çok hafif bir riskli bölgemize giriş oldu ve ondan sonra zaten şelale oldu. bire beş hedefimizi vurdu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir strateji ama dediğim gibi mutlaka ilk başta high low yesterday çizgilerinin, yani yatay hatlarının en üstüne veya en altına temas mutlaka beklemelisiniz ki oralarda oralardaki likidasyonun e, kısmi bile olsa alınmış olduğunu görmelisiniz gözünüzle. Şimdi bir e, tane daha size örnek göstereceğim. Evet, şimdi başka bir işleme bakalım. Şimdi yine high low yesterday göstergemizde üst hattımız, en yüksek hattımız ve en düşük hattımız. Şimdi temas bekliyoruz. Fiyat yürüyor. Evet, bakın temas geldi ve buradan bir likidasyon alımı oldu. Şimdi ne yapacağız? İlla ki parabolic sarın oluşturduğu en e, son alttaki en son artı işaretinin altında bir mum kapanışı bekleyeceğiz ki şurası seviye, yani şuradaki seviyeye doğru bir trade atabilelim. Bakalım ne olacak? Evet, fiyat geliyor, sürekli parabolic sara doğru yaklaşıyor. Altında bir kapanış olacak mı? Hayır, gördüğünüz gibi olmadı. Bakın olmadı. Tekrar yukarı doğru attı kendisini. Belki bir kez daha, evet bir kez daha likidasyon alımına gitti. Bakın tekrar tekrar yukarıda likidasyon alımı oluyor. Birçok kişi burada, bakın parabolic sar göstergesini yanlış kullanan kişiler arkadaşlar. Parabolic sar göstergesini YouTube'da ben size şöyle söyleyeyim. Eğer bin tane video seyrederseniz emin olun dokuz yüz doksan tanesi fiyatın parabolic sar altında buradan long giriyoruz der. Dünyanın en yanlış anlatımı arkadaşlar. Yani kesinlikle böyle bir şey olamaz. Bakın devam ediyoruz. Hala yukarıdan likidasyon alımı oluyor ama fakat fiyat yukarı doğru gitmiyor. Bakın sürekli olarak likidasyon alıyor, aşağı dönüyor. Likidasyon oluyor, aşağı dönüyor. Parabolic sar burada diye buradan long basmıyoruz. Ha, şimdi ne oldu? Bakın parabolic sar, bakın burada artık market yapıcı muhtemelen artık likidasyon alımlarına son vermeye başladı. Çünkü çok derin testler yaptı ve tekrar fiyat aşağı doğru, tekrar buradaki bizim üst seviyemizin altına doğru tekrar döndü. Bakın buradan aşağı döndü. Hatta parabolic sar göstergesinin artısı da yukarı çıktı bakın. Şimdi bir aşağı yönlü bir eğilimden bahsediyor bize parabolic sar. Dalmıyoruz. Ne yapıyoruz? Şuradaki en son artı işaretinden hemen şöyle yapalım. Bir yatay çizgiyi alalım.
Ben mıknatısı kapatmazsam tabii olmaz. Şu mıknatısı kapatayım arkadaşlar. Hı, yatay çizgimizi alalım. Şimdi rahatlıkla koyabiliriz. Evet, şuraya yatay çizgimizi koyduk. Hatta bunu da çizgi yapalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Artık bunun altında bir kapanış bekliyoruz. Hop, hemen kapanış geldi. Çok hızlı bir şekilde kapanış geldi. O zaman biz de direkt olarak buradaki mum çubuğunun kapanış seviyesinden ve bu sefer de parabolic sar artısının artılarının hemen üstüne yerleştirerek stop loss'umuzu buradan en dip seviyeye doğru. Bu ne oldu? bire iki nokta yirmi beş. Gayet güzel. Yani isterseniz arkadaşlar, tabii isterseniz illaki buradaki dip noktaya kadar tutacaksınız diye bir şart yok. bire iki yaparsınız, bire bir buçuk yaparsınız. O bana kafi derseniz bu tabii ki sizin tercihiniz olur. Yani, e, fiyatın buraya geleceği yüzde yüz mü? Yani şuradan döndüğü zaman mutlaka buraya gelir diye bir şey var mı? Ben size olabilecek en uzun hedefi göstermeye çalışıyorum. Muhtemel en uzun hedefi. Ha dersiniz ki bire bir buçuk alacağım ben, bir an önce alayım kaçayım. O, o da olabilir. O da mantıklı bir şey. Ben size muhtemel potansiyel en uzun hedefi gösteriyorum. Sonra fiyat buradan gelip de mesela bire iki yaptıktan sonra buradan hiç likidasyona almadan buradan dönüp gidip stop olursa, aa hocam sen bize buraya gelecek diye öğrettin demeyin. Çünkü öyle bir şart yok arkadaşlar. Ben tabii ki bu örnekleri size çok net olan örnekleri gösteriyorum. Aralardan, e, bunları buluyorum. Çok net örnekleri gösteriyorum ki konuyu çok net anlayın diye. Yani o kadar bulamaç gibi örnekler var ki ben size onları göstersem zaten stratejinin ne olduğunu anlayamazsınız. Şimdi buradan işleme bakalım. O hemen geldi. Hatta geçti bile bakın. Buradaki Bakın buradaki likidasyonu aldığı gibi ta aşağılara kadar da gitti. Gördüğünüz gibi çok da aşağıya gitti. E, mesela diyelim ki siz çok riski seven bir kişisiniz. Dediniz ki ben buradaki bire, yani şuradaki dip seviyeye değil, şöyle yaptım yapabilirsiniz mesela. Daha önceki bir dip seviye. Bakın şurada da bir dip seviye var. Neymiş bu? üç, bire üç nokta dört. Burayı da alabilirsiniz. Orası da bir likidasyon seviyesi. Yani burası dediğim bakın şurada var ya. Bakın şurada da bir likidasyon seviyesi var. Bu da üç gün öncesinin en dip seviyesi. Burası mesela alınmamış, temiz duruyor. Burayı da hedef ede-, edebilirsiniz kendinize. Diyelim ki öyle yaptınız. O zaman ne oldu? Bakın orayı da aldı. Gördünüz mü? Hedef orayı da vurdu. Ha, ben size o kadar artık maceracı değil. Ben size bir gün öncesinin en dip seviyesini şöyle gösterdim. Zaten ne? bire iki yirmi altı. E yeter zaten, bu çok güzel bir oran. bire bir buçuk bile yeterli ama ben size şu anda en olabilecek optimum yeri gösterdim. Bir de long, long işlem bakalım arkadaşlar.
Evet, long işlem örneğine bakalım. Şimdi birbirinden oldukça uzak alt ve üst seviye görüyorsunuz. Oldukça uzak, demek ki daha önceki günde çok volatil hareketler olmuş ve çok geniş range aralığında dalgalanmış fiyat, ama onunla çok ilgilenmiyoruz çünkü göstergeler işte bu şekilde bize kolaylık sağlar. Yani gidip de grafiğin ta arkalarını açmaya gerek yok. Şimdi biz ne bekliyoruz? Burada, burada bir temas bekliyoruz. Yani buradan gelip üst tarafa temas ederse short pozisyon kovalarız. Buradan gelip alt tarafa temas edip dönecek olursa bu sefer long kovalarız. Şimdi ama ben size söylemiştim zaten, long işlem örneğine bakıyoruz.
Hı hı.
Evet, fiyat gördüğünüz gibi fiyat gördüğünüz gibi buradan bir likidasyon temizliği yaptı. Şimdi neyi takip ediyoruz? Fiyatın sürekli olarak üstünde bulunan ve aşağı yönlü eğilimi gösteren parabolic sar e, artılarının en sonuncusunun oluşmasını ve o en sonuncusuna yatay bir çizgi çekerek üstünde kapanış bekliyoruz yukarı yönlü bir işlem için.
Da ne ezersin? Bozanca ezmiş olur.
Evet, fiyat devam ediyor. Tekrar bir derin retest yaparak, bir derin test yaparak tekrar likidasyon aldı. Sürekli olarak aşağıdan likidasyon temizliği yapıyor. Fakat fiyat aşağı doğru gitmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım fiyatın ne zaman altına geçecek artı işareti ve burada geçti gördüğünüz gibi. Bakın parabolic sar artıları şurada fiyatın alt tarafına geçmiş durumda. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz ekranı şöyle büyütelim. Tekrar en son oluşan şuradaki artının üstünden yatay bir hat çekiyoruz. Bunu biraz titiz çekin arkadaşlar. Yani o artının tam ortasına denk getirmeye çalışın. Çünkü çok milimetrik hareketler olduğu için, yani burada kapanışı mesela üstünde eğer çizgiyi biraz yanlış çekerseniz aa kapanış olmuş falan diyebilirsiniz. Mümkün olduğunca çok düzgün çekmeye çalışın. Gerçekten işimizi titiz yapalım. O zaman her zaman kazancımız daha büyük olur. Şimdi ne yapıyoruz? Artık buradaki direnç hattının üstünde sadece kapanış bekliyoruz. Bakalım o kapanış ne zaman gelecek? Evet, burada gördüğünüz gibi bir kapanış geldi. Tamam, bu kapanış geldikten sonra artık bir long işlem buradan alabiliriz. Bu mum çubuğunun kapanış seviyesinden long işleme giriyoruz. Şuradaki parabolic sar artılarının en alttakinin de altına tabii ki daha güvenli olması açısından stopumuzu yerleştiriyoruz. Şöyle uzatalım. İsterseniz bakın, isterseniz burası bire iki nokta sekiz, isterseniz bire iki statik bir, e, statik bir trade atacaksanız bire nok-, bir nokta, aman bire iki söyleyemedim ya. bire iki mesela burası olabilir. İsterseniz daha risk alacak olur, olmayı, almayı düşünürseniz bakın. Bakalım daha yüksek seviyeler var mı geçmişte? Örneğin ta şurada bir, bakın ta şurada bir seviye var. Gördüğünüz gibi bakın şurada bir seviye var. İsterseniz buraya kadar. Bu ne diyor? bire dört on sekiz. Ama eğer ki bu kadar yüksek bir seviye düşünecek olursanız o zaman arkadaşlar şöyle yapmanızı çok şiddetle tavsiye ederim. Madem yüksek bir hedef kovalayacaksınız, o zaman ilk basamak olan şurada görmüş olduğunuz hani ilk yüksek seviyemiz var ya, çünkü şuradan işleme girdik. İlk yüksek seviyemiz neresi? Burası. Eğer böyle yüksek hedefler kovalamak peşindeyseniz ya bire iki olan bölgede kısmi bir kar alın ya da diyelim ki biraz daha riskli davranacaksınız. O zaman en azından mutlaka, yani bunun şeyi yok artık, kaçarı yok. Şu seviyeden, şu seviyeden kar alın. Mutlaka işleminizin, işleminizin stop loss emrinizi maliyete çekin. Yani şuraya çekin, çekin. Çünkü eğer piyasa buradan tekrar geri dönecek olursa sizi en azından sıfıra sıfır, yani almış olduğunuz kısmi kar cebinizde kalacak şekilde e, sizi stop etsin. Şurada maliyete stop etsin. Ha yok, zaten daha yukarı gidecek olursa e, sonuçta karınız zaten büyüdükçe büyür. Evet, şimdi mesela bu şekilde yaptığımızı misal sayalım. Bakalım işlem ne şekilde olacak. Şimdi burada daha sonrasında oluşan seviyelere takılmayın. Şu seviyelere takılmayın artık. Çünkü işlemdesiniz. İşlemdeyken o seviyelere takılmak doğru bir şey değil arkadaşlar. Ha, bakın zaten bire iki seviyelerine geldik. İsterseniz buradan kar alıp maliyete çekebilirdiniz. Diyelim ki öyle yaptınız. Burada bir kısmi kar aldınız mesela. bire bir buçuk, bire iki her neyse. Sonra piyasa döndü, geldi. Gördüğünüz gibi bakın burada maliyetinize değdi ve stop ettiniz. Ama nasıl stop ettiniz? Almış olduğunuz kısmi kar cebinizde kaldı. Sonra döndü. Sıfıra sıfır hiçbir şekilde sizi zarara sokmadan stop etti. Bakın bunlar gayet güzel tekniklerdir. Devam ediyoruz. Hiçbir şekilde artık parabolic sar yok, işte high low yesterday çizgisi falan hiç umurumuzda değil. Çünkü biz artık işleme girdik. Evet, gördüğünüz gibi bakın artık artık geldi. Buradan itibaren bizi burada stop etti. Şimdi burada neyi anlatmaya çalıştım size? Kar almanın önemini. bire bir buçukta, bire ikide şurada daha yüksek kar eğer hedefiniz varsa şuraya gelseydi mutlaka maliyete çekmeniz gerekirdi. Bu işlem neden stop oldu? Diyelim ki biz buraya geldik, kar aldık bire bir buçukta ikide. Sonra döndü, bizim maliyette stop etti. Eğer ki biz daha yüksek risk bekliyorsak tabii ki kayıp riskimiz de yükselebilir. Yani nasıl? Siz diyelim ki ilk e, Söyleyemedim. Diyelim ki ilk kar almayı buradaki ilk yüksek seviyede bekliyordunuz ve buraya geldiği zaman kar alacaktınız. Haliyle stopunuzu da o zaman çekecektiniz maliyete. Şimdi daha yüksek bir risk beklemiş olduğunuz için haliyle risk oranınız, yani zarara girme oranınız da otomatikman arttı. Ne kadar yüksek kar beklerseniz zarar etme olasılığınız da o oranda artacaktır. Sonuçta geldi fiyat burada bir stop etti. Ben size her zaman diyorum arkadaşlar, hiçbir zaman böyle ben size burada bire beş gitti, burada bire yedi, bire on vurduk, işte yüzde sekiz yüz yetmiş beş kazandık falan, böyle bir gerçek yok arkadaşlar. Her şeyi bir kere normalde gerçeğine göre anlatmak, gerçeğine göre anlamak lazım. Gördüğünüz gibi burada işlem stop etti. Bu kriterlere uyarak sürekli olarak işlemlerinizi, bu stratejideki kriterlere uyarak işlemlerinizi yaparsanız emin olun yekünde, bakın her işlemde demiyorum, yekünde karlı işlemler, e, kar yapacaksınız. Bu kesin. Ama kriterlere uymalısınız ve mutlaka tek tek bu anlattıklarımı uygulamalısınız. Arkadaşlar Telegram kanalımı da biliyorsunuz zaten, hep tekrarlıyorum. Telegram kanalına da katılırsanız gerçekten sizler için iyi olur. Orada da farklı analizler yapıyorum. Ee, diğer işte pariteleri inceliyorum. Kendi işlemlerimde gösteriyorum. Ee, bir de beğen tuşuna basıp e, abone olursanız, e, videolarımızı da beğeniyorsanız lütfen etrafınızda paylaşın arkadaşlar. Biliyorsunuz bu desteğe çok ihtiyacım var. Ee, sizlere çok teşekkür ediyorum bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı. Ee, tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.